Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gizemli eve tek başıma geldim. Ne var ne yok. Kapı çalıyor burada. Açılmıyor. Açılmıyor. Evden çıkmaya deneyeceğim. Bakalım. Lan açılmıyor bu kapılar. Hiçbir kapı açılmıyor. Bu da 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 açılmıyor. Hiçbiri açılmıyor. Tek şurası açılıyor mu? Burası da açılmıyor. Hiçbir oda açılmıyor. Dışarısı bile açılmıyor. Işık yanıp söndü. Gördünüz mü? Lan! Sesi duydunuz mu? Buradan geliyor. Kapıyı aç diyorum. Açılmıyor. Lan. Ses aşağıdan geliyor arkadaşlar. Biliyorum bu arada. Lan. O neydi? Birisi var. Durdurmayacağım. Arkadaşlar tekrardan başladım. Şimdi evden çıkacağım. Şimdi çıkıyorum evden. Lan kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Bugün deden Yılmaz abim de kapıyı
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı, kapı açılmıyor. Kapı. Evden çıkmak istiyorum. Açılsana kapı.
Şu çivi şey olmuş.
Kapı.
Zorlamayın bu kapıyı, zorlamayın da kapıyı şey yapmasın.
Açılmıyor. Nasıl açılacak? Allah, nereye ışınlandım? Lan bu ses ne? Bu ses ne? Lan. Lan. Ses oradan geliyor. Hiç bakmak istemiyorum. Buradan geliyor. Galiba çıkmam lazım.
Arkadaşlar az önce şöyle oldu. Kapı ne ara açıldı? Kapalıydı.
Camdan bakayım.
Allah yanlışlıkla video başlattım.
Bunu sileriz neyse.
Arkadaşlar tekrardan bir odaya gittim. Ne oluyor bu evde? O resmen ev Minecraft'a dönüştü. Lan bu ses ne? Ha. Yine çıkıyorum ben bu odadan.
Arkadaş, arkadaşlar Muhammed hab, canavar korkunç evde e, kaçırıldı. Diğer bölümlerde e, Muhammed'i kurtaracağız, söz veriyorum ve Ebrar ablamlar korkunç evlere gittiğinde den beri ortada yoklar. Videoyu çektiler, telefon kam telefonumu yeni buldum. Hadi bay bay.
I'll be the last one left when the lights go out.